İHLAS Gayrimenkul, bunun da en son baktığımdan beri bir kırılım gerçekleşmiş. Artık düşeni kırmış bu kağıt. Ee, kırınca da şöyle dik düşenlerin kırılımı çok güzel oluyor. Ekseriyetle, ekseriyetle diyorum. yüzde yüz demiyorum. Yani kelimeleri seçiyorum arkadaşlar. Bazen hakikaten çok yanlış anlaşılıyor. Yani oraya gidermiş demişim gibi bir şey oluyor. Ekseriyetle bu tür dik e, düşenlerin kırılımında bir yukarı hareket olabiliyor. O da o yukarı hareketi yapmış. E, olumlu olan e, şeyin üstünde, yani bu şuradan gelen yükselen trendin hala üstünde. Trende gelebilir, tekrar yukarı gidebilir. Bunun bir önemi yok. Gider gelir zaten, bu normal. Trendler bunun için var. Aynı düşerken şöyle gidip geldiği gibi. elli günü daha önce söylemiştim galiba videoda. Yani kırılım dahilinde elli gün bir şey olabilir. Direnç olabilirdi. Ee, orası bir direnç olmuş. Yani elli gün dememişsem de şuralara bir ellileri bir altmışları söylemiş olabilirim, hatırlamıyorum. Bir direnç olmuş. Şimdi sırada yani takip edilecek şey elli günün kırılması, onu söyleyeyim. Ee, şunu kaydırdık mı ya? Heh. elli günün kırılması, elli gün kırıldığı takdirde tekrar yukarı, yani bir yetmişlerin üstüne doğru bir hareket başlatması mümkün olur. Olabilir. İlle yüzde yüz değil ama elli günlerin kırılımında orta vade en azından ve üstünde kalma durumunda yukarı hareket görülmesi olası bir durum. Öyle söyleyeyim. Ee, bunun dışında özel bir formasyon yok ama üç tane siyah sevimsiz mum yapmış bu arkadaş. Ee, burada tabi yani nerede alan satar? Gerçi yani çok da böyle vermemiş ama bir saniye şöyle bir bakalım. Yani bir ısınma yok aslında hissede. Ee, yani bir kırk iki, bir elli beş. Tabi şimdi kuruşu çok fazla bu kağıdın. Yani baktığınız zaman bir kuruşu sıfır yetmişe mi gelir? Yüzde aşağı yukarı öyle bir şeye gelir. sıfır yetmiş yetmiş beşe gelir. Ya da altmış altıya mı gelir? Yani tam bir şey yapamayacağım şimdi, hesap, hesaplayamayacağım onu. E, dolayısıyla yani on kuruş yüzde yedi, yani yüzde yedi buçuk mu oluyor? O işte on beş kuruş olsa yüzde on oluyor. yüzde altmış altı oluyor değil mi? altı nokta altı gibi bir şey oluyor. Yani her yüzde on ve civarı normalde bir kar satışı e, görebilir ama bu bir kar satışını geçmiş. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi şuradan alan bir, birisi veya şuradan alan birisi zaten burada satar da niyeti oysa en yakın buradaki dip bir otuz sekiz, bir kırklar. E bir kırklarda alıp Yani bir elli beşlerde mal boşaltıyorsanız, kağıt bir kırk dörde geri düşüyorsa bu bir kar realizasyonu değil de tam olarak başka bir şeydir. <laughs> Yani burada bir abi mal boşaltıyordur. Öyle söyleyeyim size. Çünkü hani şey için çok değil. Yani küçük yatırımcı için de az değil de genellikle yani o kadar hevesli olunmaz satıma, öyle söyleyeyim size. Yani gördüğüm bu. Bunun dışında ha stop derseniz o trend tabii. Yani şu trendin kırılımı, yükselen trendin kırılımını biraz aşağısı olabilir tabii. Tam üstü uygun değil. Bir pay da verilir sarkmaya. Hep söylüyorum. O payı hesaplarsınız. Şuranın altına bir stop koyabilirsiniz. Onu kendiniz artık karar verirsiniz veya ben bir şey söyleyeceksem bir otuz dokuzlar, bir kırklar uygun olabilir böyle bir stop noktası için. Ee, herhalde unuttuğum bir şey, söyleyeceğim bir şey de yok. Düşünüyorum. Yani hala M A C D tabii yukarı akımı koruyor. O tabii geç geliyor biraz. Ee, R S I da yani tam bir ayı piyasasını şey yapmıyor, işaret etmiyor. Yani kırk beşte <clears throat> tabii kağıta hareket ederse aşağı doğru o da hareketini sürdürecektir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Ee, tekrar toparlayayım, tekrar hatırlatayım. bir elli dokuz kırılması gereken yukarıdaki bir, e, seviye. Aşağıda kırılmaması gereken seviyede bir kırk iki. Buranın arasında kaldıkça adım adım yükseliş devam eder. En sonunda da bir daralmayla artık bir yöne kırılım olur. Hepinize iyi akşamlar.